Üçüncü bölüm, ders iki. İlk telefon görüşmesinin adımlarının birincisi olan giriş kısmını bu bölümde öğreneceğiz. Biliyorsunuz soğuk arama ya da fizba yaparken birinci adım giriş adını verdiğimiz bölümdü. Bu bölümde dikkat edeceğimiz şey karşı tarafın ismini bilip bilmememize bağlı. Eğer internet sitelerinden bulduysak karşı tarafın adını biliyor olabiliriz. Ancak bu telefon numarasını bölge çalışmasında dolaşırken, gezerken elimize geçtiyse bir brandadan yazılı olarak o zaman ismini bilemiyor olabiliriz. Bu durumda aramamızı kişinin ismini bilerek ya da bilmeyerek nasıl ilerlememiz gerekiyorsa ona göre adımlarımızı ya da söylemimizi tasarlamamız lazım. Eğer karşı tarafın adını bilmiyorsak açılış şu şekilde olabilir. İyi günler, ben Safir Gayrimenkul'den Güven Açık, kiminle görüşüyorum efendim? Bu sizin hangi meslekten olduğunuzu, kendi adınızın ne olduğunu ve karşı tarafın ismini öğrenmek için bir girişimde bulunduğunuzu ortaya koyacaktır. Bazı insanlar buna ters cevap verebilirler. Sen kimi aramıştın, siz kimi aramıştınız diye sorabilirler. Siz o zaman bu numaraya nasıl ulaştıysanız onu açıklayarak ilerleyebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki bölge çalışması yaparken bir dairenin üzerinde bu telefon numarasını satılık ilanı olarak gördüm. O bu mülkün sahibine ulaşmak istiyorum. Bu kişi siz misiniz efendim diyerek devam edebilirsiniz. Eğer karşı tarafın adını biliyorsanız o zaman iyi günler, yine ben Safir Gayrimenkul'den Güven Açık, Ahmet Demirci ile mi görüşüyorum diyerek bu görüşmeyi başlatabilirsiniz. Yani giriş kısmında karşı tarafın adını bilmeniz ya da bilmemeniz durumunda iki farklı açılışımız var. Siz de bu açılış metinlerini bozmadan giriş kısmını tamamlayabilirsiniz. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.